Merhaba arkadaşlar, kanal analiz videomuza hoş geldiniz. Bu videoda ne gibi videolar yapacağız, neler yapacağız bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu ayki kanal analiz videomuza tekrardan hoş geldiniz. Yavaştan başlayalım. Ondan sonra hem de video içerisinde de neler yapacağız, neler, ne gibi fikirlerim var. Yavaştan onlardan bahsedeyim. Kısa bir video olacak zaten. Hemen analitik videomuza geldiğimizde, analitik bölümümüzde gördüğünüz gibi son yirmi sekiz günde altmış sekiz takipçimiz olmuş. Ee, izlenme oranlarımız da artıyor. Gördüğünüz gibi. En son e, e-ticaret projemiz gittikçe artıyor. E-ticaret projesi ile ilgili fikirlerim var. Ona ayrı değineceğim. Şöyle bir ileri gidelim bakalım içerik kısmına. Gördüğünüz gibi gösterimler bayağı artmış. yüz elli dört bin olmuş gösterim. Kanal bayağı artıyor gösterimi. Gayet güzel. Yani geçen aya göre bayağı artmış herhalde anladığım kadarıyla. Ama short'a bakalım. Short'umuz az. Short videosu için de çok güzel bir fikrim var. Ondan birazdan bahsedeceğim. Şöyle bir sırayla gidelim. Videolar kısmında gördüğümüz gibi e, en önemli olanlara en iyi anlar dediğimizde genelde Laravel ile ilgili videolarımız oluyor. Laravel videoları daha çok gelmesini istiyorsanız da hani aklınızda e, şununla ilgili video yapar mısın, Laravel'le şu konuyla alakalı video yapar mısınız dediğinizde yorumlara mutlaka yazın. Ben bakıyorum yorumlara. Okuduktan sonra da en kısa sürede videosunu yapmaya çalışıyorum. PyTR kısmında aklımda PyTR videosu yapacağım. Onu e, yakın zamanda bir proje gelecek. O proje sayesinde PyTR'yi de aradan çıkarmış olacağım. Bir bakalım, ona adım adım yaklaşıyoruz. Beklemede kalın. Ee, şimdi gördüğünüz gibi kanal oynatma listelerinden genelde geliyormuş. YouTube aramalardan geliyormuş. Gayet güzel. Göz atma özellikleri, onu bilmiyorum. Yani video olarak gayet artış olmuş yani. Dur bakayım, gönderiler. Gönderiler çok önemli değil. Son doksan günde diyelim. on dokuz bin gösterim artmış. yüzde yirmi ikiden fazla diyor. Son doksan günde uf bayağı artmış lan. Baktığımızda doksan güne göre üf. Aynen, bayağı gelişme var. Teşekkür ederim. Şimdi tamam, bu analiz videomuz okey. Burada başka bakacağımız bir şey yok herhalde. Tamam, buradan video konularına devam edebiliriz. Aklımda şöyle bir şey var. Kanala abone olmayan sayısı çok fazla. Bunun için de şöyle bir şey düşündüm. Hani sizden gelen hatalar varsa, mesela Laravel'de bir yere takıldınız. Bana Instagram'dan soruyorsunuz. Ben de yardımcı oluyorum. E, bu konuda yardımcı olabileceğim, hani hatası olan, mesela Laravel'de çözemediğiniz bir hata var. E, bana Instagram'dan yazın. Kanalı takip edenler arasında yardımcı olmaya çalışacağım. Hem de e, abone olanlar arasında daha hızlı yardım edebileceğim öncelik sırasını vermek istiyorum açıkçası. Abone olanlar arasında E, hatasını çözeceğim. E, bir short videosu olarak da diğer insanlara paylaşmış oluruz. E, onların iznini almış olurum zaten. Böyle bir fikrim var. Hem short videosu da yapmak istiyordum. Hani böyle fırsatla hem sizin hatanızı çözmüş olacağım. Nasıl çözdüğümü kaydetmiş olacağım. Ondan sonra da size e, YouTube'da izleyenlere, abone olanlar arasında yardımcı olmak istiyorum. Herkese yardımcı olmak isterim ama ileriki süreçlerde bu zor olacaktır. O yüzden abone olanlar arasında olmasını daha çok istiyorum açıkçası. Bir de mutlaka videoları beğenin. Yani beğendiyseniz beğenin çünkü önerilmesi gerekiyor kanalın. Öneriliyor o video. O yüzden önemli. Yorum yazın, beğenin. Bunlar çok önemli kanalın daha hızlı büyümesi adına. E, mutlaka bunları yapın. Bir de e, bu kendi aramızda abone olanlar arasında belki şimdi haftaya bir video çekeceğim. O video sayesinde bir fikrim var. Olursa hani böyle bir boş zamanlarda başka şehirlere gidersem edersem hani sizlerle abone olanlar arasında belki buluşabilirim. Hani böyle bir fikrim var. Güzel fikirler var. Gördüğünüz gibi ortamı da bayağı güzel yaptık. Bence güzel oldu. Hani sabahları gün ışığıyla yaparım. Akşamları böyle vakitlerde de bu ışıkları kullanırım. Ama belli de olmaz. Bazı videolara göre yukarıya da ışık yaptım. O yukarıdaki ışık direkt bayağı aydınlatıyor odayı. Hani bunları kullanamıyorum. O yüzden bu ortamı yapmışken biraz <laughs> videoları böyle yapayım dedim. Yani böyle sizlere yönelik bir video fikirlerim var. Aklınıza gelen video fikirleri varsa yorumlara belirtin. Röportaj videoları gelmeye devam edecek. Onlara da uğraşıyorum. Birkaç fikrim daha var. Onlar da olursa güzel videolar, dikkat çekici videolar sizlerle olacak. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.